ويولوهم ومن يتولوا يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Miras bırakma dertlisi olma. Miras bırakma dertlisi olma. Hele bir de miras bırakma derdine düşüp ahiretini heba etme. Yapacağımız işlerde arkadaşlar ölçülerimiz bizim bunlar. Ölçümüz bizim dinimiz. Çocuğun kaç yaşında? 5 yaşında. Ne olacak bu çocuk? Arkadaşlar bu okul var ya, yani o kadar büyük bir sıkıntı ki arkadaşlar. Hani böyle yumuşatıp konuşuyorum sizinle. O kadar büyük sıkıntı ki arkadaşlar. Efendi Hazretlerimiz Firavun'un ziyneti buyurdu onun için. Yani insanlar böyle bir takılıyorlar. Yani bütün hayat bunun etrafında dönüyor. O olmazsa, insanın diploması olmazsa tam bitti, bu adam nefes bile alamaz ya, ölür ya. Bizim çocuk okuma yazma bilecek mi? <laughs> Bizim çocuk ne yiyecek? Ne olacak? Vay be. Adamın bir tanesi çıkıyor sana diyor ki, ben diyor senin dinini tanımıyorum. Senin dinine kıymet vermiyorum. Senin dinini görmek istemiyorum. Senin dininle alakalı hiçbir şeyi görmek istemiyorum. Namaz mı kılıyorsun? Bana göstermeden kıl. Vallahi Allah, yani açıktan bir şey diyemiyor. Din Allah'la kul arasındadır, kalptedir. Kimse girmez araya falan. Yani içeride dursun yani dışarı çıkmasın diyor. Bismillah, Bismillah deme burada diyor. Bura cami mi diyor ya? Sonra bu adam sana diyor ki sen diyor ben senin çocuğunu diyor adam edeceğim diyor. Onay vereceğim senin çocuğuna, imza atacağım senin çocuğuna diyor. Senin çocuğunun yetiştiğine imza atacağım diyor. Sen de bunun peşinden koşuyorsun öyle mi? Ben sana onay vereceğim diyor. Yani şu anda arkadaşlar böyle hani böyle saydırmamak için tutuyorum kendimi. Ben sana onay vereceğim diyor. Ulan sen de bunun peşinden, sen de buna talipsin öyle mi? Yeter ki insana zaten, daha başka ne lazım ki?
Ama derdi Allah'ın dini olmayan adam anlamaz bunu. Namaz kılma Müslüman anlamaz o bunu. He? Arkadaşlar bizim etrafımızda böyle bir hayat var. Yani akışa kendini kaptırırsanız bu akışın çoğu yanlış yola gidiyor, malumatınız olsun. Akışın çoğunun bu aklar var ya, dereler, kanallar var ya, bunların çoğunun aktığı yer kötü, haberiniz olsun. Oturacaksınız, düşüneceksiniz. Vallahi nasıl düşünürüz anlarsınız bilemem. Düşüneceksiniz, iyi tetkik edeceksiniz, iyi eleyeceksiniz. Ölçüleriniz bunlar olacak. Bunların ışığında bakacaksınız. Yoksa arkadaşlar topluma göre gidersiniz. Acayip bir şey ya. Yani dinsiz bir adamın onayı peşinde koşabilmeyi anlıyor musunuz? Onun onayına aşık olmayı anlayabiliyor musunuz? Onun onayı için ölmeyi anlayabiliyor musunuz? Yani ölür gibi böyle yani. Bütün hayat buna bağlı. Bursa'da talebeydim. Toprağa girene kadar talebeyiz arkadaşlar inşallah. Allah'ın izniyle. Allah'ım ayırmasın. Amin. Heh. Bursa'da üniversitede okuyan bir arkadaş vardı. Bıraktı geldi medreseye. Ya Trabzonluydu ya Rizeliydi. Uzun boylu bir şeydi. Ciddi uzun boylu bir şeydi. Çok titizdi. Çok, çok böyle temizliğe çok titizdi. Mübarek, mübarek, çok mübarek derdi böyle. Öyle konuşuyordu. İşte medreseye başladıktan sonra ilk bayram izine gitmedi. İkinci bayram gitti. Gidiş o gidiş. Bir daha gelmedi geriye. Bir ara birisiyle arkadaşlarından biriyle telefonla görüşmüş. Biz hiç görüşemedik. Öyle olmadı. Birisiyle telefonla görüşmüş. Babam zincirledi beni demiş. Babası ne yapmış? Söyleyin. Zincir, zincir. Yani öyle hani şey değil, teşbih değil, tamam mı? Hani benzetme falan değil. Zincir yani dedi. Babam zincirledi beni demiş.
Arkadaşlar bu çok büyük dert. Bu çok büyük dert. Yani böyle yüzeysel anlatmaya çalışıyorum. Oturun, düşünün kendiniz. Çoluğunuzu çocuğunuzu muhafaza edin. Kendinizi muhafaza edin. Bu inancı, bu değer sisteminizi kontrol edin arkadaşlar. Bu değerlerinizi kontrol edin. Bu değerlerinizi kontrol edin. Ebucehil diyecek ki gel ben sana belge vereceğim, sana onay vereceğim. Sen bundan sonra toplumda saygıdeğer bir adam olacaksın. Para da kazanacaksın ve de bakıyorsun onun onay verdikleri de öyle oluyor. Lan başlarım sen. Ya olsun işte olsun, Ebu Cehil ise Ebucehil yani falan. Baksana. Arkadaşlar bu belimizi büken bir şeydir. Bu belimizi büken bir şeydir. Bu hani men katile litekune kelimetullahi hiyel ulya fehuve fi sebilillah azze ve celle var ya, kim Allah'ın kelimesi yüksek olsun için savaşırsa Allah yolundadır. Bu Allah'ın kelimesini alçak etmektir arkadaşlar. Bu Allah'ın kelimesini alçak etmekte büyük roldür. Allah'ın kelimesini aşağı çekmekte büyük bir şeydir arkadaşlar bu. Hani bu kadarla tabii anlamamanızı anlıyorum ama işte ben dilim döndüğü kadar söylemeye çalışayım size. Ben dilim döndüğü kadar söylemeye çalışayım size. Kendinize dikkat edin, çoluğunuza çocuğunuza dikkat edin. Sevdiğiniz şeylere dikkat edin. Allah'ın sevmediği şeyleri sever olmayın. Bak şimdi. Bir adam alkoliktir, tamam mı? Bir adam alkoliktir. Ama alkolün haram olduğunu biliyordur. Mevla'nın sevmediğini biliyordur. Kapılmıştır bir kere. Kendini ne yapamıyordur? Kurtaramıyordur. Ama alkolün dine düşmanlığı yoktur. Alkolün, değil mi? Öyle bir şey yok. Alkolün dine düşmanlığı tamam haramdır. Yapılması uygun değildir, doğru değildir, günahtır, ahirette büyük mesuliyet icap ayrı mevzu. Ama dine düşmanlığı nedir? Yoktur. Ama sen öyle bir şeylerin arkasındasın ki, öyle bir şeylerin peşindesin ki, öyle bir şeyleri onaylıyorsun, tasdik ediyorsun, seviyorsun, kazanmaya çalışıyorsun ki adamlar dine savaş açıyorlar ya. Adamlar dine ne yapıyorlar? Savaş açıyorlar ya. Ve güçleri yeten her yerde, seslerinin çıkabileceği her yerde sesleri çıkıyor ve seslerin susturabilecekleri her yerde de susturmaya çalışıyorlar.
Bu çok kötü arkadaşlar yani. Bunlardan kendimizi korumaya çalışalım. Bunlardan temizlenmeye çalışalım. Bunlardan temizlenmek, yani bu toplumda yaşayan insanların böyle hani çok baba yiğit adam işi. İnsanın kalbinin, aklının bundan tamamen temiz olması. Bu toplumda yaşayan insanların çok böyle insanlar için çok baba yiğit işi, insanın bundan tamamen temiz olması. Hani başta söyledim ya, yapamıyorsak bile kendimizi tenkit edelim, buna uğraşalım arkadaşlar. Bu kadar söylemiş olayım.